Bunu anlattıktan sonra Productivity sekmesinin altındaki diğer özelliklerden bahsedeyim. Burada Create Substitute seçeneği var. Bu alt montajların birer basite indirgenmiş level of detail'larını yaratıyor. Bu sayede yine alt montajların basite indirgenmesiyle daha hızlı çalışabiliyoruz. OK diyerek devam ediyorum buradan. Sonuçları görelim. Bilgilendiriyor beni. Evet, görmüş olduğunuz yapıda bu alt montajları basite indirgedi. Bu sayede yine montaj ortamında daha hızlı çalışabilmem mümkün. Bunları bir level of detail olarak yarattı. Level of detail'ların ne olduğundan ilerleyen konularımızda kısaca yine bahsedeceğim. Şimdilik bunu bir kaydediyorum. Master, yani ana level of detail'ıma geçecek olursam bu rakamın arttığını göreceğim. Fakat alt montajlarımın basitleştirilmiş halinde bu rakam biraz daha azalacaktır. Buradan devam edelim. Bu da oluşturmuş olduğum substitute'ların, yani yedeklerin güncellenmesini sağlıyor. Save and Replace Component seçeneğiyle herhangi bir parçayı kaydedip benzer başka bir parçayla değiştirebilirim. Add Part ve Add Assembly aslında Place komutuyla aynı işlevi yapıyor. Birinde montajıma bir parça ekliyorum, birinde montajıma bir alt montaj ekliyorum. Component Derive buradan bir parçayı seçerek buna benzer bir parça türetmeme yarıyor. Örnek olarak şuradaki bağlantı elemanımı seçeyim. Buradan Component Derive diyorum. Buradan herhangi bir isim verebilirim. Kaydedelim. Temel ölçülerini biraz önce türetmiş olduğum alt montajdan almakla beraber bunun üzerinde bir takım değişiklikler yapabilirim. Örneğin şu ortadaki boşluğun olmasını istemiyorum ben. Delete Face diyerek bu yüzeyleri hızlıca seçiyorum. Silmek istediğim yüzeyleri seçtim. Heal seçeneğini aktif hale getiriyorum. Ve bu sayede yeni parçamı modellemiş oluyorum. Baştan böyle bir parçayı modellemektense buna benzer bir parçadan derive ederek üzerinde değişiklikler yapmak her zaman için daha basit bir yöntemdir. Kaydederek çıkıyorum buradan.